Şimdi otomatik vites araçta paralel park yapıyoruz. 1 numaralı dubayı arka camımıza sıkıştırdık. Direksiyonu tam sağa yaptın, sağa gireceğiz diye. Şimdi vitesini de D'de bırakma. Tamam. Sol aynana bakarak yavaşça geliyorsun. Deminki gibi birazcık dubayı geç. Nasıl kurtarırız, toparlarız onu gösterelim. Dubai ile arabanın arasında ne oldu? Boşluk oldu. Şimdi parkını burada devam ettir. Devamında 1,5 tur açıp tekerleği düz yapacağız. Sonra aynamızı aşağıya indirelim. Ön kapı kolu kaldırım taşına dayanmış gibi göründüğünde duracağız. Yani o zaman ne yapıyoruz? Numarayı ön camdan görmeyip kapı koluna bakıyoruz. Kapı kolu kaldırım taşına dayanmış gibi göründüğünde duruyoruz. Sonra ne yapacağız? Kaldığımız yerden parka devam. Tam sol. Sağ aynamı çok indirme. Tekeri görmek istiyorsan sana doğru kapı tarafındaki üçgene bas, sana dönsün ayna. Kapı tarafındakine. Şimdi birazcık da yukarı kaldır aynayı. Bayağı aşağı gösteriyor. Tamam. Freni gevşetiyorsun. Kaldırımla paralel olana kadar yavaşça gel. Çok az bir şey daha gelebilirsin. Tamam, bitti. Şimdi vitesini boşa al. El frenini düğmeye basmadan kaldıralım. Ayağımızı frenden çektik. Tekrar frene basıyoruz. Basalım. Park alacağız. Şimdi kapat anahtarı sana doğru. Gel bak parkımıza bakalım. Arka lastik. Direksiyonu düzeltmemiştik. Bu sınavda kalma sebebi değil. Parkımız oldu.
Bu da arkadan dubalarla mesafe. İçeride bu şekilde manevra yapmadan kurtarabilirsin. Duba ile aradaki mesafeyi açtığımızda kaldırıma çok fazla gelmeyip aynamızdan ön kapı kolunu sanki kaldırım taşına gelmiş gibi gördüğümüzde duracağız. Parkını devam ettirirsin. Tam sol, arkayı yola doğru çevirirsin. Burnun da içeri girmiş olur. Şimdi çıkarken de gel. Vites P'deyken çalıştırdık arabamızı. Aynamız yerdeydi. Aynamızı kaldırdık. Kemerimizi de takalım. Kemer uyarısı veriyor. Kalsın solda çünkü sola çıkacaksın. Öne gideceğim için D'ye aldım. Ne yapmam lazım? Gitme. Gitme. Heh. Tam indirelim. Bir şey daha yapman lazım. Vermezsen onu kalırsın. Evet, sinyal. Aynamı kontrol ettim. Var mı çıkacağım şeritten gelen? Yok. Aynayı dubanın hizasına kadar getirdim. Önce tekerini bir düzelt. Biraz gevşeterek döndürebilirsin. O zaman daha rahat döner. Freni gevşet. Çevir bana doğru. Bir kere daha. Tut şimdi öyle. Şeritte düzeldiğim zaman açacağım. Tamam.